Sen nasıl karışırsın bu meseleye? Hı? Nasıl arkamdan iş çevirirsin? Tam da sana güvenmeye başlamışken nasıl yaparsın böyle bir şeyi Ferit? Baştan bana gelseydin.
Ben baştan sana gelseydim Kazım ölmüştü. İçeride bıraktığın oğlun katil olmuştu belki de.
Karıştın daha mı iyi oldu? Arkamdan iş çevireceğinizi sandınız aklınızca.
Ya ben senin arkandan niye iş çevireyim dede? Ben babamı ne kadar saklayabilirdim sence? Ha? Sabah gelip sana zaten her şeyi anlatacaktım. Mecburdum. Ne düşündüğümü sanıyorsun dede? Ben bütün bu olanları niye yaptım sence?
Baştan gelecektin bana, baştan anlatacaktın her şeyi. Bulduğun ilk fırsatta beni arayacaktın.
Ben senin omzuna yük olsun istemedim. Sen uğraşma istedim. Ama az önce içeride gördüm ki senin omzundaki asıl yük babammış zaten.
Terbiyesizleş. Baban ettiğinin karşılığını görüyor sadece.
Ya dede sen içeride o lafları babama nasıl ettin?
Az bile söyledim.
Ben bunca yıl hep babamı suçladım. Ama bugün anladım ki babam benden bile yalnızmış. Benim bir babam yoktu arkamda. Dedem vardı, sen vardın dede. Ya sen içeride her şeye rağmen oğlunun arkasında niye durmadın dede? Ha? Ben bugün anladım. Bugün anladım. Benim babamın bu hayatta hiç kimsesi olmamış. Ve neden bir babam olmadığını da bugün anlamış oldum dede. Sayende.